Buyurun başkanım.
Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün Mayıs ayı yaş çayı bedellerinin Kurban Bayramı'ndan önce ödenmesiyle ilgili olarak yapmış olduğumuz çağrı üzerine Çaykur tarafından yapılan kurban e, çay bedellerinin Haziran'ın yirmi sekizinde ödeneceği ile ilgili açıklama ile ilgili olarak yapmış olduğumuz basın açıklaması. Basın açıklamamıza katılan değerli konuklarımızın yanında Tekirdağ Bölge Temsilcimiz Sayın Ahmet Feyiz, Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Halil Aktaş, Demokrat Parti İl Başkanı Hamit Çelik ve diğer arkadaşlara katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensuplarımız, bu yıl ilk defa bir şey oluyor. Yaş çay alım bedelleri ve budama bedelleri bayramdan önce ödenmiyor. Kurban Bayramı bayramdır. Kurban Bayramı'nın bayram tadında geçmesini sağlamak iktidarın görevidir. Yapılan açıklamaya göre yaş çay alım bedelleri yirmi sekiz Haziran'da ödenecek. Yani on üç on dört gün sonra. Bu açıklama kabul edilemez. Bu ödeme tarihi kabul edilemez. Çünkü yaş çay alım bedellerini on üç on dört gün önce ödemek ne Çaykur'u batırır ne de hazineyi iflas ettirir. Sadece çay üreticisini, esnafı sevindirir. Buradan ÇAYKUR Genel Müdürlüğü önünden Tarım ve Orman Bakanı'na, Maliye Bakanı'na ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Önceki bayramlarda ödendiği gibi bu sefer de bayramdan önce Mayıs ayı yaş çayı alım bedellerini ve budama bedellerini ödeyiniz. Ödeyiniz ki çay üreticisi Kurban Bayramı'na boynu bükük girmesin. Zaten açıklamış olduğunuz yaş çay alım fiyatı ile çay üreticisini mağdur ettiniz. Şimdi de bayramdan önce bilerek ödeme yapmayarak çay üreticisinin Kurban Bayramı'na boynu bükük girmesine neden oluyorsunuz. Dünyanın en pahalı ülkesi konumuna gelmişiz. Her şey ateş pahası. Geçen sene iki ekmekten fazla alan çay üreticisini bu sene bir buçuk ekmek alamıyor. Yakında bir ekmek bile al- alamayacak. Uygulamış olduğunuz ekonomi politikası, tarım politikası sonucunda esnaflarla, fırıncılarla, minibüsçülerle vatandaşları karşı karşıya getirdiniz. Rize'de ilk defa bir şey oldu. Kurbanlık getirenler satış yapamadıklarından dolayı çay bedelleri ödensin diye seslerini yükselttiler. Bu dönem çay üreticisi kurbanlığını alamadı, çay üreticisi Kurban Bayramı'na boynu bükük girmektedir. Çay üreticisi çocuklarına, torunlarına, esnafa karşı boynu bükük bırakıldı. iki bin yirmi dört yılında bilerek çaya fiyat vermeyenler bir çay üreticisine bir darbeyi daha Mayıs ayı yaş çay alım bedellerini bilerek bayramdan sonra ödeme kararı aldılar. Aynı şekilde de budama bedelleri bayramdan sonra kaldı. A K P hükümeti kötü yönetiminin faturasını, yaşanan krizin faturasını halka ödetmeye devam ediyor.
Bilindiği gibi budama bedelleri hazine tarafından ödeniyor. Hazine isteseydi bu para çok rahat ödenirdi. Derdini en iyi İngilizce anlattığını söyleyen bakan tarafından engellendi. Kendini Türkçe ile rahat ifade edemeyen, yani biz de aynı dili konuşmayanlar çay üreticisinin derdini bilemez. Çaykur Mayıs ayında almış olduğu yaş çayın bedelini çok rahat ödeyebilirdi. Çünkü Kurban Bayramı'nın günü belli. Sezonu açacağınız ay belli. Bir programlama yapıp ödeme dengesini buna göre oluşturup ödeyebilirdiniz. Çaykur tarafından yapılan basın açıklamasına ilk defa kredi kullanılmadan Mayıs ayı yaş çay alım bedelinin ödeneceği belirtildi. Bayram ne zaman? on altı Haziran. Peki Çaykur ne zaman ödeme yapacağını açıkladı? yirmi sekiz Haziran'da. Yani on üç on dört gün sonra. Yapılan açıklamaya göre Çaykur erken öderse kredi kullanır ve batar. Yani Çaykur kredi faizi ödemesin ama vatandaş bankalara borçlansın, faiz ödensin. Bu açıklama aynı Tarım ve Orman Bakanı'nın çay alım fiyatını sosyal medyadan açıklaması gibi çay üreticisine saygısızlıktır. Kurban Bayramı'nın günü belli. Sizin nakit durumunuz belli. Çaykur gibi büyük bir kuruluşun, hatta çok büyük bir kuruluşun on iki günlük bir finansal programlamayı yapamaması kabul edilemez. iki bin iki yılında Çaykur'un, Çaykur'un bankalara borcu yirmi trilyon. iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporuna göre eğer bu arada ödenmemişse Çaykur'un bankalara borcu beş nokta sekiz katrilyona çıkmış. Çaykur'un iki bin yirmi üç yılında bankalara ödenen faizi bir katrilyon üzerine çıkmış. Siz kredi çekmemek için ödemeleri bayramdan sonraya bıraktık diyorsunuz. Çay üreticisiyle dalga geçmeyin. Çaykur'un öz sermayesi iki bin iki yılında iki yüz yirmi beş milyon iken şimdi on iki milyar iki yüz milyon lira, yani on iki katrilyona çıkmış. Bu devletin Çaykur'a koymuş olduğu sermaye. Çaykur gibi büyük bir kuruluşun on üç on dört günlük süre için ben kredi kullanmak istemiyorum, ödemeleri bayramdan sonra yapacağım demesi kabul edilemez. Bu inandırıcı değildir. Çaykur devletindir, halkındır. Mazeret üretmeden üreticinin parasını bayramdan önce ödeyiniz. Sarayın bir aylık harcaması bir katrilyon. Saray bu ay harcama yapmasın, çay üreticisinin alacağı ödensin. Değerli basın mensuplarımız, bu işin sorumlusu Çaykur değildir. Bu işin sorumlusu Tarım ve Orman Bakanlığı'dır, A K P iktidarıdır. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın plansızlığının bedelini çay üreticisi ödeyemez. Yaratmış olduğunuz ekonomik krizin faturasını çay üreticisine ödetemezsiniz. Ödemeden ödemenin bayramdan sonra kalmasının nedeni kural kredi kullanmamak değil, A K P iktidarının basiretsizliğidir.
Emekli maaşlarını bayramdan önce ödemeyeceksiniz. Yaş yardım bedellerini bayramdan önce ödemeyeceksiniz. Budama bedellerini bayramdan önce ödemeyeceksiniz. İnsanların bayramlarını zehir etmeye ne hakkınız var? Anlaşıldı. Yönetemiyorsunuz. Bırakın gidin. Buradan Tarım ve Orman Bakanı'nı istifaya çağırıyoruz. Çay üreticisinin parasını ödettirmeyen Maliye Bakanı'nı istifaya çağırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nı da bu duruma müdahale etmediği için, seyirci kaldığı için kınıyoruz. Bir kez daha sesleniyoruz. Daha vakit var. Çay üreticisinin Kurban Bayramı'na boynu bükük girmesine neden olmayın. Sat, satmış olduğu çayın parasını ödeyin, budama bedellerini ödeyin. İtibarınızdan tasarruf edin, sarayı kapatın, faiz lobisine, rantiyeye vermeyin, vatandaşa verin, çiftçiye verin, çay üreticisine verin. on dört Haziran'da yapılacak buğday mitingine katılacak olan çiftçi kardeşlerimize de buradan çay üreticilerinin selamlarını ve dayanışma duygularını iletiyoruz. Çay, buğday, pamuk, zeytin gibi bu topraklarda üretilebilen her şeye birlikte sahip çıkacağız ve birlikte mücadele edeceğiz. Hakkımızı alacağız. Saygılarımla.